Ne yiyorsunuz siz?
Tadı da baya güzel.
Ekmek arası.
Beğendiniz mi? Tadı güzel mi?
Hem de domatesli ve sucuklu.
Oğuzhan sen beğendin mi tadını?
Ekmek arası mis gibi.
Güzel mi?
Mis.
Ne var ekmeğin içinde?
Sucuk ve domates.
Aferin size, afiyet olsun. Yemek yiyen birini gördüğümüz zaman afiyet olsun dememiz lazım, değil mi? Peki biri bize yemek verirse ona ne dememiz lazım?
Teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Eline sağlık de deriz, teşekkür ederim de deriz, değil mi? Eline sağlık. Peki size ben bir tane daha soru soracağım. Bakalım bunu kim bilebilecek? İş yerlerinde, lokantalarda yemek pişirenlere ne denir?
Aşçı.
Aslı.
Aşçı denir, değil mi? Peki lokantalarda, restoranlarda yemek servis eden, masaya yemek götüren kişilere ne denir?
Düşüneyim dur.
Senin dur. Senin de.
Düşünüyorum.
Hani böyle bakar mısın deyip çağırıyoruz ya.
Senin de. Kasacı.
Kasacı mı?
Evet.
Kasıcı marketlerde olur.
Kasacı marketlerde olur dedi Elina. Bak doğru söyledi. Bir düşünün bakalım.
Yemekçi.
Ben biliyordum ama unuttum adını.
Yemekçi değil. Ben size kopya vereyim mi? Sonla bitiyor sonu. Son. Bir şey son.
Son gelme.
Hayır.
Son gel.
Hayır. Elina biraz düşünse belki bulabilir.
Daha önce bir videoda duymuştum ama unuttum.
Söyleyeyim mi? Garson.
Evet, hatırladım şimdi.
Garson.
Garson. Garson bey bakar mısınız? Deriz, çağırırız. O da gelir. Ne yemek istersiniz diye bize sorar. Biz de deriz ki
Hadi bir daha aynı bilmeceyi sor, tamam mı?
tamam, aynısını bir daha soracağım. Biz lokantalara, restoranlara gittiğimizde masaya yemek Aferin, aferin.
Garson.
Peki bir tane daha bilmece soracağım. Bakalım onu kim bilebilecek? Arabaları kullanan, otobüsleri kullananlara ne denir?
Şoför.
Şoför.
Evet, aferin size. Peki uçakları kullananlara ne denir?
Pilot.
Aferin size. Peki trenleri kullananlara ne denir?
Makinist.
Makinist denir. Oğuzhan bildi. Tebrik ederim.
Ama ben sürekli söylediğimde Hasan söylüyordu aynısını.
Evet, Elina'yı da tebrik ederim. O da hepsini bildi. Şimdi size bir tane zor bir tane soru soracağım. Biz hastaneye gittiğimiz zaman bizi muayene eden kimdir?
Hemşire. Hemşire. Doktor.
Hemşire değil oğlum. Hemşire iğne yapan. Tebrik ederim Elina. Doğru cevap doktor. Peki biz okula gittiğimiz zaman bize ders anlatan kimdir?
Öğretmen. Öğretmen.
Öğretmen.
Aferin Oğuzhan, aferin Elina. Bir tane zor soracağım. Kocaman bir soru. Bunu bilen bakalım bunu kim bilecek?
Sen dur sorusu.
Önce bir sorayım. Kocaman büyüktür, hortumu vardır, hortumuyla su içer.
Sen.
Fil. Fil.
Fil mi?
Ben sen söylemeden bilmiştim.
Oğuzhan ben söylemeden bilmişti. Peki bir tane daha soru soracağım.
Ben de.
Arabada olur. Önümüze biri çıktığı zaman düt düt diye basıp ses çıkarırız. Bu ne?
Korna. İlk ben söylemiştim.
Aferin Aferin ikinize de. İkiniz de çok başarılısınız. Bir tane daha bilmece sormak istiyorum.
Sen fotoğraf mı çekiyorsun?
Hayır oğlum, ben buradan okuyorum bilmeceleri. Bilgisayardan açtım, buradan bilmeceler var. Oradan okuyorum. Bir tane bilmece geldi ekrana, şimdi onu soracağım size.
Sor bakalım.
Alışveriş yapmak için markete, bakkala gittiğimizde onu veririz.
Para.
Aferin sana Oğuzhan. Peki
Kağıt para ve bozuk para.
evet, kağıt para ve bozuk para değil mi Elina?
Benim babamın adı Hayır.
Senin babanın adı ne Elina?
Mehmet Ali.
Aferin ikinize de, ikinizi de tebrik ediyorum.